Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerinde onuncu sınıf fiziğin beşinci testindeyiz. Elektrik ve manyetizma konusundan, yani dirençlerden yolumuza devam ediyoruz. Kanala abone olursanız arkadaşlar veya hani bunu bir düşünürseniz benim için çok iyi olur. Çünkü abonelik arkadaşlarım bu kanalın ilerlemesi için kesinlikle önemlidir. O yüzden hani bunu düşünürseniz sevinirim. Arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Başlayalım. Direnç değerleri şekilde gösterilmiş olan devre parçasında ana koldan I akımı geçmektedir. dört R, üç R, iki R dirençlerin uçları arasındaki potansiyel farklar V bir, V iki, V üç arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlarım buradaki olaylar ne? Şöyle bir baktığımızda burada yukarıdan hani iki ve dört R var. Yani buradaki eşdeğer direncimiz altı R'ye kadar. Alttan üç R'ye kadarlık bir direnç var. Eşdeğer direnç üç R ve iki R'de bunları seri bağlanmış. Şimdi buradaki olay şu oluyor arkadaşlar. altı R'ye üç R'ye potansiyeller, yani paralel bağlı dirençlerdeki potansiyeller birbirine eşit olması lazım. Yani V eşittir I çarpı R'ler birbirine eşit olacaktır. O zaman altı R direncinden misal veriyorum. Hani e, bir akım geçsin. Mesela bu akım X kadar olsun. O zaman altı çarpı X kadarlık bir potansiyel olacak. O zaman da aşağıdan da arkadaşlar iki x kadar akım geçmesi lazım. Çünkü altı x'e eşit olsun diye. Ve hani bu e, iki x ve x toplanacak akım olarak ve burada da üç x akım geçecek. E şimdi hani akım cinsinden mesela üç x dediğimiz kavram i kadardır. X de buradan i bölü üç kadardır diyebilirsiniz. Şimdi burada e, V bir potansiyeline baktığımız zaman da x kadar akım geçiyor. dört R'de direncimiz var. O zaman x akımı arkadaşlar i bölü üç olacaktır. dört R'de direnç olacak. O zaman dört bölü üç I R kadarlık bir potansiyelimiz olacak. V iki potansiyeline baktığımız zaman da burada iki x akım geçiyor. Yani bu da iki i bölü üç olacaktır. Ondan sonra da üç R'de direnç olacaktır. Yani iki I R kadarlık bir potansiyel var. V üç potansiyeli de arkadaşlarım bütün akım, yani I akımı toplanıyor. I akımı toplanıyor. Ondan sonra da iki R'de direnç var. Yani buradan da arkadaşlar yine iki I R'lik bir hani potansiyel olacaktır. O yüzden burada iki ve üç eşittir. bir de onlardan küçüktür. Yani D şıkkı olur. Şekildeki elektrik devresinde iç direnci önemsiz üreteçle kurulan sistemde dört ohmluk direncin voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur diyor. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda bu üzerinden geçen akımı hesaplamamız gerekiyor. E şimdi bu akımı nasıl bulacağız? O zaman ana koldan çıkan akımı bularak hesaplayalım arkadaşlar. kırk voltluk bir üreticimiz var. Burada arkadaşlar üst tarafta altı, alt tarafta da altı bir direnç var. Bunlar birbirine paralel bağlı. O zaman da arkadaşlar üç yapacaktır. üç ve iki de birbirine seri bağlı. Yani bizim eşdeğer direncimiz ne yapar? beş ohm yapar diyeceğiz. E peki şimdi kırk voltluk bir üreticimiz var.
E, burada kırk voltluk üreteç ve eşdeğer direncimiz de beş ise kırk bölü beşten arkadaşlar ana kol akımı sekiz amper olacaktır. Peki burada sekiz amperlik akım var. Buradaki sekiz amperlik akımdan da şuradan dört, buradan da dört geçmesi lazım. Ana koldan ayrılan akımlar. Bize e, voltmetrenin gösterdiği değer soruluyordu. V eşittir o zaman dört çarpı dörtten on altı volt yapacaktır diyeceğiz. O yüzden cevabımız B şıkkı. Şekildeki elektrik devresinde üreticinin gerilimi otuz volttur diyor. Buna göre ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi olay ne? Yine burada arkadaşlar biz eşdeğer direnç bulup akım yollayalım. Şimdi burada yirmi dört ve sekiz var. Bunlar birbirine paralel bağlı. Çarpımları böyle toplamlarından yirmi dört çarpı sekiz bölü otuz iki. Yani otuz ikide ne yapar? sekiz çarpı dört yapar. O zaman sekizler gider. yirmi dörtte dört sadeleşir. altı kalır. Yani buradaki eşdeğer direncimiz altı yapacak. E, o zaman on ikilere baktığımızda bunlar da birbirine paralel bağlı. O zaman on ikilere de baktığımızda on iki bölü üçten burada da eşdeğer direnç dört yapacaktır diyeceğiz. altı ve dört birbirine seri bağlı. Yani toplam eşdeğer direncimiz on ohm olur diyeceğiz. otuz voltluk bir üreteç var. O zaman ana kol I A olarak yazayım. otuz bölü ondan üç amperlik akım geçiyor. Peki bu üç amperlik akım geçecektir. Sonra arkadaşlar on iki ohmluk direnç üzerinden bu üç amperlik akım bir, bir, bir şeklinde ayrılacak. O yüzden arkadaşlar buradaki on iki ohmluk e, üzerinden hani geçen akımda bir amper olacaktır diyeceğiz. İç direnci önemsenmeyen şekildeki üreteç devrenin ana kolundan dört amper akım geçiyor diyor. Ondan sonra buna göre R direnci kaç ohmdur demiş. Şimdi arkadaşlar kırk voltluk bir hani üreticimiz var. dört amperlik ana kol akımı var. O zaman direnç dediğimiz kavram kırk bölü dörtten on olur. Peki şimdi on olması için bak iki ile şuradaki değer bunlar birbirine seri bağlı. O zaman ikiye seri bağlı sekiz olması lazım. Yani R direncimizde o zaman hani kırk ve R'yi işleme kattığımızda sonuç sekizi verecek. O zaman şunu yapabiliriz arkadaşlar. Bu kırk ve R birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı. kırk çarpı R, ondan sonra kırk artı R eşittir diyeceğiz. sekiz olacak. Buradan da sadeleştirelim. sekizde kırkı sadeleştirelim. Burada beş kalır. O zaman beş R eşittir diyeceğiz. kırk artı R olacaktır. O zaman da dört R eşittir kırk ve R de buradan on yapar diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. İç direnci önemsiz, üreteç ve ideal ampermetre devreye şekildeki gibi bağlanmıştır diyor. Ampermetre dokunan değer kaç amperdir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın otuz voltluk üreticimiz var. Akım buradan çıkıyor. Şimdi akımın yoluna baktığınızda şöyle gelsin. Tamam mı? Bu akım arkadaşlar bu onlardan geçer mi? Geçmez. Çünkü bak burada ampermetre var. Dirençsiz yer var. O yüzden böyle dümdüz ilerler. O yüzden arkadaşlar buradaki ana kol akımı arkadaşlar direnç için konuştuğumuzda sadece beş ohmluk dirence uğruyor. Bunlardan geçmiyor. Kısa devre oluyor. O yüzden burada otuz bölü beşlik bir e, şey olacaktır. Hani akım olur. Ana kol akımı olur diyeceğiz. Buna da I demişti. O da arkadaşlar altı amper akım olacaktır diyeceğiz. İç direnci önemsiz üreteçle kurulmuş devre şekildeki gibidir diyor. Buna göre ana koldan geçen akım kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde bak on iki, on iki ve altı. on iki, on iki arkadaşlar ne yapar? Burada eşdeğer direnci altı yapacaktır. altı ve altı da üç yapar. Yani burası komple üç. O zaman üç ve üç birbirine seri bağlı. O zaman eşdeğer direncimiz R eşittir altı yapacak. O zaman akım da I eşittir otuz altı bölü altıdan altı amperlik akım olacak. Yani ana koldan geçen akım altı amper olur. İç direnci önemsiz üreteçlerle kurulan şekildeki devrede reosta sürgüsü ok yönünde çekiliyor diyor. Burada e, ampermetrelerdeki değerler nedir diye, nasıl değişir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. İlk başta şunu bilelim. Hani işi böyle bir biraz pratik yoldan, ondan sonra biraz da uzatmalı yoldan çözeceğim arkadaşlar. Hani uzatmalı yol en garantili yoldur. Pratik yolda arkadaşlar hani böyle hani sizi e, böyle daha böyle kolay yoldan soruyu çözmenize yarayacak. Şimdi işin <clears throat> pratik yanını söyleyeyim. Bakın bu dirençler arkadaşlar bunlar üretece paralel bağlanmış. Paralel bağlandıysa arkadaşlar yani V eşittir I çarpı R diye bir kavram var. Burası V yani E M K V. O zaman arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu direnç üzerinden ilk durumda geçen akım mesela A bire I diyelim. I akımı geçsin ilk durumda. Sonra üstteki reostadan da mes- mesela I akımı geçsin diyelim. Şimdi bu reostanın sürgüsünü hareket ettirdiğimizde neler oluyor? Buradaki direnç yani ikinci direnç arkadaşlar paralelliğini bozmuyor. Üzerine hani yanına yöresine bir şey eklenmiyor. O yüzden buradaki direnç değişmediğinden dolayı üzerinden geçen akım da değişmeyecektir. Yine I kadar olacak. Yani A bir değişmeyecek. Gelelim ikinciye. İkinci de reostanın sürgüsünü arkadaşlar ne yapıyor? Bu tarafa doğru çekiyor. Şimdi reosta bak şöyle bir siliyorum burayı. Buradaki direnç değeri hani büyükken reostanın sürgüsünü çektikten sonra direnç değeri küçülüyor. O zaman arkadaşlar bak direnç küçülüyor. E şimdi V eşittir I çarpı R'ydi. Direnç küçülecekse o zaman akım da artacaktır diyeceğiz. Yani buradan geçen akım artacaktır. Peki şimdi A bir aynıydı. Hani değişmeyecekti. A iki değeri için konuşuyorum. E, ikinci akım daha büyük olacak. Mesela işte R iken R bölü iki olsun direnç. O zaman I iken ikiye kadar akım olacak. Yani A iki ana kol akımı artar diyeceğiz. Yani cevabımız D şıkkı olur. Şekildeki devre parçasında A bir ampermetresinin gösterdiği değer üç amperdir diyor. A ikinin gösterdiği değer kaç amperdir diyor. Şimdi buradan üç amperlik akım geçiyorsa arkadaşlar. Burada dört çarpı üçten on iki voltluk bir potansiyel var. Aynı potansiyel burada da olması lazım. O zaman buradan geçecek olan akım altı amper olacak. Şimdi üç ve altı bunlar birleşecek. Burada da arkadaşlar dokuz amperlik akım olacaktır. Yani A iki ampermetresinin gösterdiği değer dokuz olur diyeceğiz.
Şekildeki devre parçasına sekiz ohmluk direncin uçları arasında bağlı voltmetre yirmi dört voltu gösteriyor diyor. Tamam. iki ohmluk dirençten geçen akım nedir diyor. Şimdi yirmi dört voltluk e, potansiyel var ya, bu devreler yani sekiz, on ve iki bunlar paralel bağlı olduğundan dolayı potansiyeller eşit olacaktır. Yani yirmi dört yukarısıysa o zaman buradan geçecek olan akım üç amper. E buradan arkadaşlar şuradan kaç geçecek? Bunu da yazalım. yirmi dört olabilmesi için iki virgül dört geçecek. Buradan da arkadaşlar on iki amperlik akım geçecek ki potansiyeller birbirlerine eşit olabilsin. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. İç direnci önemsiz üreteç, ideal ampermetre ve ideal voltmetre ile şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Buna göre ampermetre ve voltmetrenin değerleri nedir diye sormuş. Şimdi burada arkadaşlar devreye bir baktığımızda kırk beş voltluk bir üreticimiz var ve altı ve üç gibi birbirine seri bağlı, yani toplam eşdeğer direncimiz dokuz olan bir sistem var. O zaman arkadaşlar hani ana kol akımı, I ana kol akımı kırk beş bölü dokuzdan beş amper akım yapacak diyeceğiz. Peki bu birincisi. Ana kol akımını bulduktan sonra ampermetre üzerinden geçen akım beş amper. Voltmetrenin gösterdiği değerde beş çarpı üçten arkadaşlar on beş voltluk bir potansiyel olacaktır. Ampermetre beş, voltmetre on beş. Yani cevabımız C şıkkı olur. İç direnci önemsiz üreteç, ideal ampermetre ve ideal voltmetre ile şekildeki elektrik devresi kuruluyor. Şekildeki devrede ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değerler nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bir kere devrenin eşdeğer direncini bulun. altı ve üç var. Burası iki. Çarpımları bölü toplamlarından on sekiz bölü dokuzdan ikidir. iki artı beşten de yedi. yedi ohmluk bir direnç var. Peki ana kol akımı da arkadaşlar nedir? I eşittir diyeceğiz. kırk iki volt bölü yedi ohm'dan altı amperlik akım olacak. Ana koldan geçen akım altı amper. Şimdi burada altı amper geliyor. Şimdi altı amperi ikiye ayıracağız. Bak altıya üç olarak dirençleri ayıracağız. Şimdi burada potansiyeller eşit olabilmesi için mesela buradan geçecek olan akım x ise o zaman buradan hani altı çarpı x olabilmesi için iki x olacaktır. E, totalde üç x akımı var. üç x akımı arkadaşlar altı amper eşit. O zaman da iki x akımı da şimdi üç x akımı altı amper eşitse iki x akımı da arkadaşlar dört ampere eşit olacaktır. Ampermetrenin gösterdiği değer dört amperdir. Voltmetrenin gösterdiği değer o zaman ne yapar? altı amperlik akım geçiyor ve beş ohmluk direnç üzerinden. O zaman altı amperlik ve beşi çarptığımızda da otuz volt olacaktır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız o yüzden D şıkkı olur. Evet, bu e, videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Böyle hani uzun uzun çözüyorum ki hani anlaşılsın, anlayabilelim diye. Hani e, sorular kolay veya zor gelebilir. Hani kolay olduğunu ben düşünüyorum ama bu öğrenmeniz için böyle yavaş yavaş çözüyorum diyebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.